Sosyal medya mecralarının yaygınlaşmasıyla dış görünüşe verilen önem oldukça artmıştır. Bu da doğal olarak makyaja duyulan ilgiyi arttırır. Makyaj yapmayı hemen hemen her kadın sever. Tabii bu işi meslek haline getirenler de bulunur. Makyaj sanatçılığı, makyaj yapmaya özel ilgi duyanların seçebileceği güzel ve eğlenceli mesleklerden biridir. Ünlülerle ve farklı ortamlarda çalışma imkanı sunduğu için pek çok kişi tarafından tercih edilen bir meslek. Çeşitli kozmetik malzemeleri kullanılarak profesyonel olarak makyaj yapan kişilere makyöz denir. Makyaj sanatçısı ya da make-up artisti olarak da bilinir. Erkek makyaj sanatçılarına da makyör denir. Makyözler kusurlu bulunan ya da beğenilmeyen bölgeleri makyaj malzemeleri yardımıyla kapatarak kişilerin kendini daha iyi ve güzel hissetmesini sağlar. Hangi cilt tipine nasıl bir makyaj uygulanacağını, hangi renklerin bir arada kullanılabileceğini belirler. Doğru teknikleri kullanarak cilde istenen görünümü verebilirler. Çok eski çağlardan beri özellikle kadınlar tarafından yapıldığı bilinen makyaj günümüzde çok daha profesyonel olarak uygulanır. Her geçen gün yeni yeni ürünler üretilerek farklılaşma sağlanır. İyi bir makyaj kişinin özgüvenini yerine getirebilir. Yüz hatlarını, verilmek istenen duyguyu ve görünümü tamamıyla değiştirebilir. Kötü bir makyaj da bir o kadar kötü sonuçlara yol açar. Makyajın sonuçlarının iyi ya da kötü olması makyözün işini ne kadar iyi yaptığıyla doğru orantılıdır. Bu nedenle makyaj yapma yeteneği ve bu alana ilgisi olan bireyler tarafından bu meslek seçilmelidir. Makyözler gelişime açık bireyler olmalıdır. Detaylara önem vermelidir. El-göz koordinasyonu gelişmiş olmalıdır. Tüm dünyadaki makyaj tekniklerini ve trendlerini takip etmelidir. Ekip çalışmasına uygun olmalıdır. Estetiğe önem vermelidir. Yaptığı işin her türlü sonucunun sorumluluğunu alabilmelidir. Çalıştığı kişilerin memnuniyetini sağlaması kariyerinde ve kendini tanıtabilmesinde etkili olur.